Merhaba genç psikolojik danışmanlar. Deney serimizde bugün öğrenilmiş çaresizlik deneylerini inceleyeceğiz. Öğrenilmiş çaresizlik, bir canlının maruz kaldığı zorluklardan kurtulamayacağı inancının ve pasif davranışın yerleşmesi durumudur. 1960'lardan itibaren öğrenilmiş çaresizlik kuramı fareden insana pek çok canlı türünde gözlemlenmiştir. Yapılan bir deneyde köpek balıkları ile küçük balıklar aynı fanusa koyulmuş ve aralarına bir cam yerleştirilmiştir. Köpek balığı küçük balıkları yemek için yapmış olduğu her hamlede burnunu cama vurmuş ve bu olay fazlaca tekrar edilmiştir. Bir süre sonra köpek balığı küçük balıkların yanına yaklaşmamış ve sadece etrafında dönmeye başlamıştır. Bunu gören psikologlar aradaki camı kaldırmış ve köpek balığının tepkisini merak etmiştir. Cam kalktıktan sonra köpek balığı küçük balıkları yemek için hamle yapmamış, hatta küçük balıkların yanına yaklaşmamış bile. Araştırmacı psikologların yapmış olduğu başka bir deneyde ise pireler bir kavanoza koyulmuş ve kavanozun ağzı açık bırakılmıştır. Bir süre sonra pirelerin hepsi zıplayarak kavanozdan çıkmışlardır. Bunu birkaç kez tekrarladıktan sonra psikologlar pireleri tekrardan kavanoza koyup kapağını kapatmışlardır. Pireler zıplayıp çıkmaya çalışmışlar ancak hepsi kapağa çarpıp geri düşmüşlerdir. Uzun bir zaman sonra kapak açılsa da pirelerin zıplamasına rağmen dışarı çıkamadıkları görülmüştür. Çünkü artık pireler kapak seviyesine kadar zıplayamıyorlarmış. Bu deneylere baktığımızda sonuç şudur. Öğrenilmiş çaresizlik bir durumda sürekli olarak olumsuz tepki alma sonucu ortaya çıkan başarısızlığı kökten kabullenme durumudur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.